Herkese merhaba. Bu videoda size chatpdf sitesini göstereceğim. ChatPDF burada yazıldığı gibi herhangi bir PDF ile sohbet et. Yani PDF'lerinizi, makalelerinizi buraya yüklüyorsunuz. Ondan sonra makale içerisindeki bilgileri çok hızlı bir şekilde çözümlüyorsunuz. İsterseniz ilgili kısmı hızlı bir şekilde alabiliyorsunuz. Hepsini çevirip okumanıza gerek kalmadan buradaki bilgileri hemen alabiliyorsunuz. Dünya hızlandı. Tabii ki böyle yapay zeka araçları çıktı ve bu yapay zeka araçları bizim işimizi çok kolaylaştırıyor. Bu site arkadaşlar ilk önce göstereyim şuradan. chatpdf.com yapay zeka destekli bir web site ve size günlük 5 PDF yükleme hakkı veriyor. Daha sonra bu PDF'lerle sohbet etme sınırı veriyor. Biraz sonra bir makale üzerinden göstereceğim nasıl çalıştığını. Bu web site arkadaşlar, yani bu web sitesini kullanan bazı üniversiteler Johns Hopkins Üniversitesi, Stanford Üniversitesi, Yale Üniversitesi, Harvard Üniversitesi gibi iyi üniversiteler bunu kullanıyor. Zaten böyle araçları kullanmamak sizin geri kalmanıza neden olabilir. Bu web site arkadaşlar yıllık 30 dolar, yani yıllık 1200 TL gibi bir şey. Ya aylığa vursan çok çok ucuz bir şey oluyor. Ondan sonra arkadaşlar bu web sitesinin özelliği AI Scholar diye bir kısım var. Buradan mesela çalışmalar keşfetmek için bir soru soruyorsunuz. Size ilgili çalışmaları buluyor. Ama asıl şey bu değil tabii ki. Asıl makaleyle sohbet kısmına geleceğim. AI dedektörü diye bir şey var arkadaşlar. Buraya örneğin bir metin giriyorsunuz. O metin daha sonra bunu kontrol et dediğinizde metnin yüzde ne kadarı yapay zeka ile üretilmiş, bunu buradan tespit edebiliyorsunuz ve böylece herhangi bir yapay zeka aracıyla yazdırdığınız bir metni daha sonra kendi kelimelerinizle değiştirerek yapay zeka kısmını azaltabiliyorsunuz. Ve bu yapay zeka kısmı arkadaşlar %99'dan fazla doğrulukla destekliyor. 100 kelime fazlasıyla eğer buraya metni yazarsanız daha iyi çalışıyormuş. Şimdi yeni klasör PDF yüklediği iki seçenek var. Yani mesela birkaç alanda çalışıyorsunuz. Bir klasör diyelim ki işte sentetik data gibi bir klasör koydum. Onun içine makalelerimi attım. Veya işte başka bir konuyla ilgili yine aynı şeyi yapabiliyorsunuz. Böylece daha organize bir şekilde çalışabilirsiniz. Örneğin şimdi herhangi bir makaleye tıklıyorum. Buradaki chat'i sıfırlıyorum. Mesela şöyle bir makale var elimde. 10 sayfalık. Ya da başka bir tane daha bulalım. Örneğin şunu sıfırlayayım. Örneğin böyle bir 26 sayfalık bir PDF var. Mesela şuradan şey yazayım. Çalışmanın özeti nedir diye.
Hemen hızlı bir şekilde arkadaşlar size çalışmanın özetini çıkarıyor. Buradan sayfa 6'da, yani buradaki bilgileri sayfa 6'dan aldığını gösteriyor. Hani aldın ama nereden aldın? İşte buraya tıkladığınız zaman bunu da görebiliyorsunuz. Örneğin burada sayfa 17'den bazı bulguları ele alıp yazmış. Sayfa 20'den almış. Ve burada iki tane seçenek var arkadaşlar. Hızlı ve yüksek kalite diye. Yani her zaman yüksek kaliteyi tercih etmekte fayda var. Ben yani 60-70'ten fazla makale yükledim buraya. Kontrol ettim ve gerçekten oradaki bilgiler yazıyor. Yani gerçekten burada yazan bir bilgiyi burada bulabildim yani. Daha yanıldığını görmedim bu konuda. Tabii ki siz yine de dikkatli olmanızda fayda var. Mutlaka tekrar bir gözden geçirin. Örneğin 22'de diyorsa 22'ye gidin bakın bakalım. Orada gerçekten yazıyor mu? Burada arkadaşlar okutabilirsiniz. Buradan ayarlar kısmında cevabı nasıl vermesi gerektiğini yazabilirsiniz. Ve soru da sorabilirsiniz burada. Örneğin diyelim ki mesela bu neyle ilgili bir makaleydi? Sosyal medya pazarlaması ile ilgili. Örneğin ben burada şunu diyeyim. Bu makalede alakasız bir şey söyleyeyim ki olup olmadığını söylesin. Bu makalede örneğin sanal kaytarmadan bahsediyor mu diyeyim. Sanal kaytarmadan bahsediyor mu? Evet. Bulunmamaktadır. Zaten alakasız bir şey söyledim. Hani gerçekten yanılıyor mu yanılmıyor mu bir küçük test edeyim dedim videoda. Ama normalde ben yani 70'ten fazla makale yükleyip kontrol ettim ve hiçbir sıkıntısını görmedim. Siz de arkadaşlar bu chatpdf sitesini kullanabilirsiniz. Böylece makalelerinizi daha hızlı bir şekilde çevirebilirsiniz ve almanız gereken bilgileri daha hızlı bir şekilde alırsınız. Bu web sitesinin arkadaşlar farklı alternatifleri de var. Örneğin size şuradan hemen bir tane göstereyim. Burada arkadaşlar updf gibi bir şey var. Bir web sitesi daha var. Bu da ona çok benziyor. Yani web sitesinin tasarımı bile neredeyse benzer. Ama arkadaşlar ben ikisini de test ettim. ChatPDF daha iyi çalışıyor diyebilirim. Bir sonraki araç arkadaşlar Google LM diye, Notebook LM diye. Bu da arkadaşlar ChatPDF'ten daha kötü ama UPDF'ten veya UPDF'ten daha iyi diyebilirim. Şimdi burada mesela denediğiniz zaman Nasıl kullanılıyor? Yeni oluştur diyorsunuz. Makalelerinizi buraya yüklüyorsunuz. Daha sonra aynı şekilde buradan sohbet ediyorsunuz. Ve buradan isterseniz iki kişiyle aynı anda bir makaleyi inceleyebiliyorsunuz online. Bu kısmı güzel. Yani bu Google'ın olduğu için tabii ki bazı konularda daha gelişmiş diyebiliriz. ChatPDF tasarımı da çok kolay. Yani o yönden de çok hoşuma gitti. Ucuz aslında, 30 dolar bir yıllık böyle bir ücreti var. Siz de yani bu araçlardan farklı farklı şekillerde yararlanabilirsiniz. Böylece makalelerinizi daha hızlı bir şekilde organize edip verimli bir şekilde kullanabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.